Nerede bunlar? Nereye gitti? Az önce buradaydı. Az önce buradaydılar. Hı? Hı? Hı. Şeytan neredeyiz biz? Şeytan Bey? Ha. Nerede olacağız? Tabii ki de kendi evrenimizdeyiz. Ama burası öyle kokmuyor. Neresi burası? Ben de bilmiyorum ama neler oluyor, neler oluyor burada? Eyvah! Zamanla oynadığımız için galiba öbür şeytanlarla beraber bir de bizi bulmaya çalışan iki tane şeytan ve adamları var. Yani eğer burada da gözümüze bir şey... Bize şeytanız ya. Tabi bize bir şey olmaz ama zamanla fazla oynarsak, ne kadar gerçek, gerçeklikle oynarsak o kadar sonuçlara yol açabilir. Yani bunun bedelini ödemek zorundayız. Ne bedeli ben anlamadım şimdi. Sesler geliyor ama. Makine sesi. Bir dakika, makine sesi nereden geliyor? Şimdi aklımla okuyacağım. Şu okulun tarafından geliyor. Gel gidelim. Tamam. Tamam. Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? O iki tane kaçak şeytan var. Onlar nerede? Bu evrendeler mi? Efendim. Galiba onların izini yine sürebiliriz ama bunu ilk önce gözden geçirmem lazım. Tabii bu kırmızı gözde. Efendim ayak izleri var ve ayak izleri ta şu okulun oraya gidiyor. Ne, okulun oraya mı? Tamam o zaman onların artık konumunu öğrendik. Biz de o konumdan gidip onları öldüreceğiz. Hadi efendim. Ama şöyle bir şey var. Gerçeklikle oynarsak fazla sorunlara yol açabiliriz. Çünkü zamanla oynamak zamanın sonu demek. Yani zamanın sonu evrenler parçalanır ve bundan sonra biz de yok oluruz. O bizim bulacağımız ka- kaçak şeytanlar da yok olur. O yüzden zamanla fazla oynamamalıyız. Onları hemen yakalamamız lazım. Çünkü bir tane hakkımız kaldı. Sen nereden biliyorsun bunları? Efendim çünkü ben o zamanlar bir Yani şeytanlıkta çalışmıştım. Bunları o derste gördüm. Zamanla fazla oynarsak gerçeklik de bozulur. Zaman da bozulur. Biz de bozuluruz. Yani çarpık eksi artı bozulur demek. Tamam tamam. Bir hakkımız kaldı. Bir hakkımız değil mi? Bir hakkımız kaldı. Onları bulamazsak yine zamanda yol açı, zamanda yol yapabiliriz. Evet efendim. Ama hemen bulmamız lazım. Yoksa yine zamanda yolculuk yaparsak onların da bir, onların da bir hakkı kalır. Yani biz bu zamanda sıkışırız. O yüzden bir şeyler yapmamız lazım. E o zaman zaman yolunu arttıramaz mısın? Öyle bir şey yok mu? Hayır efendim, öyle bir şey yok. Maalesef imkansız. Yani bu bilimde yok. Bilimde sadece zamanın parçalanması ve yok olması var. Peki tamam, onları bulmamız lazım. Şu okulun oradalar değil mi? Evet. Okulun oradalar. Evet efendim. Şimdi yine kırmızı gözlerimle bakacağım. Evet efendim, oradalar. Ayak izleri bir yere gidiyor ama şu sağa dönmüşler. Peki tamam, onları hemen bulmamız lazım. Galiba buradayız. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Şeytan. Ne yapacağız şeytan? Bilmiyorum ama bir şeyler yapmamız lazım. Kendi evrenimize dönmemiz lazım. Yoksa o iki tane kaçak şeytan bizi bulur. Aa! Karnında bir şey yazıyor. Dur bir dakika. Heh. Aldım, okuyacağım şimdi. Zamanda yolculuğunuz için bir hak kaldı. Ne, bir hak mı? Hemen bunu şeytana söylemem lazım. Şeytan. Ne ya ne? O elindeki ne, ne yazıyor orada? Zaman yolu için bir hakkınız kaldı diyor. Yani bir hakkımız kaldı. Eğer bu hakkı da kullanırsak sonsuza kadar bu zaman biçimde yok olup gideriz. O yüzden bir şeyler yapıp kendi evrenimize dönmemiz lazım. Peki tamam. Bir dakika. Kafamda bir şeyler hislendiriyor. Kafamda bir şeyler var. Yani hisler var. Aklımda okuyacağım şimdi. Eyvah, bizi buldular. Kim ya? Kim buldu bizi? Kim buldu? İki kaçağız ya biz. İki şeytan kaçağıyız. O adamları ve en üstü şeytan bizi bulmaya çalışıyor. Nasıl bulduysalar artık. Geliyorlar, gölgeleri gözüktü. Hemen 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 görünmezlik şeyini tak. Görünmezliğini aç. Aç. Açtım. Tamam. Geliyorlar, geliyorlar, sessiz ol. Allah Allah. Buradan gelmişlerdi. Nerede bunlar? Acaba neredeler bunlar? Nerede bunlar? Hemen söyle söyle, nerede? Onları bulup öldürmek istiyorum. Yoksa zamanda hakkımız biter. Biz zaman yolunda ölürüz. Bunlar kurtulur. Yani tek hedef, tek kurtuluş. Efendim, şimdi en özel lazerimi kullanacağım. Yani lazer değil de Kör olan şeyleri görebilirim yani. Yani görmezlik gibi düşünün. Tamam. Elbet bunlar bir yerde karşımızda şu anda hissedebiliyorum. Hatta kokularını da alabiliyorum. Şimdi lazerimi açtım. Mavi lazer. Efendim bir şey bulamadım. Nerede bunlar peki? Nerede? Efendim bulamıyorum, bilmiyorum. Hey sen kedi ne yapıyorsun orada? Gitti.
Kardeşim bir siktirin gidin ya.
Bize küfür ediyor kedi. Kaçmalıyız buradan. Buradan kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Nasıl kaçacağız? Nasıl? Kaçmalıyız buradan. Şimdi, <coughs> Şimdi zaman kaymasını yapacağım. Hazır mısın? Bana tutun. Tamam bana tutun. Zaman kayması. Bir. İki. Üç. Şimdi zaman kaymasını kullanıyorum. Hadi çalış çalış. Hadi hadi. Hadi hadi çalış çalış. Çalış. <laughs> Çalıştı. Kendi evrenimize dönmek istiyoruz. Hadi hadi çalış çalış. Hadi çalış. Tut onu. Allah kahretsin. Kaybettik onları. Sen hani onları bulmuştun? Efendim bulmuştum ama lütfen bana kızmayın. Seni şimdi öldüreceğim burada. Ha. Efendim durun. Onların nereye gittiğini az tahmin edebiliyorum. Ama şu an bir tane zaman hakkımız kaldı. Eğer başka zaman dilimizde kalırsak ölürüz. O zaman bir şeyler bul. Tamam tamam. Efendim. Onlar nereye gider nereye gider? Efendim hatırlıyor musunuz? Onları ilk bir yerde bulmuştuk. Evet onların evreni, evreni, onların evreni ışınlan. Koordinatları yazıyorum zaten. Orada böyle kod, kodların hepsini almıştım. Efendim ben sizden önce davranıyorum çünkü, tamam mı? Sakin olun. Kodların hepsini yazdım ve koordinatları da yazıyorum, evet. Efendim bana tutun. Hemen onların evrenine gidiyoruz. İnşallah bizi öldürmüyorsundur. Tutun. Aa! Nereye geldik biz? Nereye geldik? Hay, neredesin? Yanımda bir tane daha şeytan vardı. Nerede bu? Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Buradayım, buradayım. Neredesin? Görünmezlik pelerini kapatmadım ya, o yüzden görünmez oldum. Lütfen bunu görünmezlikten çıkar. Ben de öyleyim zaten. Görünmezliği çıkar. Görünmezliği çıkar. Görünmezliği çıkar. Tamam, seni görebiliyorum. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir şeyler yapmalıyız. Kendi evrenimiz, kendi evrenimizdeyiz değil mi? Evet evet burası. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Tamam hemen gidiyoruz. Hemen gidelim.
Ne yapacağız şimdi? İşte sizi bulduk. Buradasınız demek ki. Şimdi işiniz bitti. Teslim olun. İki kaçak şeytan. İki kaçak. Hmm.